Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyamızın birinci sırasında yeşil ipimizle çimenlerimizi yapacağız. Çimenlerimizi yaparken buradaki yaprağı yapacağız ve motifimiz için de yuva hazırlayacağız. İkinci sırasında renkli ipliklerimizle motiflerimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Önce tülbentimizin dört kenarını iki zincir çekip tığlamamızı yapalım. Daha sonra bir üste aldım, tığ battının içine girdim. 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üste aldım, yuvaya girdim, 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 tane bu şekilde kirpik yaptım. Şimdi bir örümcek yaptım. 2 tane üste aldım. 1 2 3 tane tığ battı atladım. 4. tığ battının içine girdim. Önce 1, sonra 2 2 2 ördüm. Bu şekilde büyük bir direk yaptım. Şimdi 3 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim, 2 2 ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim, 2 2 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 2 ördüm. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Burada araya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 4 tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine girdim, kapattım. 2 zincir çektim, bir üst aldım, bir sonraki tığ battının içine girdim, 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üstü aldım, bir sonraki tığ battıya girdim, 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üstü aldım, bir sonraki tığ battıya girdim, 2 2 ördüm. 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım.
4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 4. kirpiği yaptım. Bir üste aldım, yuvaya girdim, 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 5. kirpiği yaptım. 7 tane kirpik yapacağız. 1 2 3 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bakalım 1 2 3 4 5 6 7 tane bu şekilde kirpik yaptıktan sonra örümcek yapıyorum. 2 tane üst alıp 1 2 3 4. tığ battının içine girdim. Önce 1, sonra 2 2 2 ördüm. 3 tane zincir çektim, bir üst aldım, yuvaya girdim, 2 2 ördüm. Bir üst aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 2 tane üst aldım, yuvaya girdim, 2 2 2 ördüm. 2 tane üst aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına girdim, kapattım. Sık iğnemizi yapalım. 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. Yaprağımızı yaptık. 6 zincir çekip aynı yere batıp kapattım. Motifimiz için yuva hazırladık. Şimdi buraya 4 tane sık iğne yapıyoruz. Aynı tığ battının içine girdim. Kapattım. 2 zincir çektim. Bir üst aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir üst aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. 2 2 ördüm. 3 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum ben arkadaşlar. Sizler gösterdiğim şekilde devam edin. Hemen ben bu fazla ipimi de yakıp geri geleceğim. Şimdi bakalım. Evet. Bu şekilde yaprağımızı yapıyoruz. Motifimiz için yuva hazırlıyoruz. Araya da kirpiklerimizi yapıp birinci sıramızı tamamlıyoruz. Ben burada 7 tane kirpik yaptım. Sizler bu kirpiklerin sayısını çoğaltarak ara mesafesini uzatabilirsiniz. Şimdi hemen diğer ipimi alacağım. İpimi aldım. Bir zincir çektim, ipimi tığa sabitleyip burada yuva hazırlamıştık. Onun içine girdim.
Kapattım. 1 2 3 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, tekrar yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 3 zincir çektim, yuvaya battım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 3 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 3 tane bu şekilde kirpikli direkler yaptık. Şimdi dördüncüsünü yapıyorum. 3 zincir çektim, bir üstü aldım, 1 2 2 ördüm. Bir zincir çektim. Buradan ilk kirpiğin içine girdim, kapattım. Araya girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Buradaki yuvaya tekrar girdim ve kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Evet. Şimdi bir tane de bu ipimle yapacağım. Bir zincir çektim, ipimi tığa sabitledim ve burada hazırladığımız yuvanın içine girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, tekrar yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim.
Araya girdim, kapattım. Tekrar 3 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Şimdi sonuncusunu yapıyoruz. 3 zincir çektim, bir üst aldım, yuvaya girdim. 1 2 2 ördüm. Bir zincir çektim, burada ilk kirpiğin içine girdim, kapattım ve bir zincir çekip araya girdim. 3 zincir çektim. Tekrar buradaki yuvaya girdim. Kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum ve buradaki fazla iplerimi yakıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle elimden düzeltiyorum öncelikle. Bunu ve bunu şimdi sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. Çok kibar, şirin bir oya oldu arkadaşlar. Benim oyalarımın hepsi ütüsüzdür. Ütülenince daha güzel olacaktır. Oyamız da bu şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.